Ya konuşurken. Donate sesini de bölemiyorum. Bu edep adam.
Kuzi mi geldi lan?
Bir saat dedim Selim abi duymuşsunuz amına koyayım.
<laughs> Ne oluyor?
Ne oldu lan sana?
<laughs> Ne oldu amına koyayım?
Senin sesine ne oldu lan?
Kemal sen kuzenin bu gece yazdığını gördün mü?
Sana yazdığını mı?
Şey gruba yazdığını.
Tune programı buldum. <laughs>
Alın.
Ototune.
<laughs> Ulan ya.
Ama yemin ederim o ha.
Kuzi bir şarkı söylesene be.
Vallahi vallahi bir şey diyeceğim. Vallahi ben sabah dinledim, Kuzi inanılmaz.
Ha? Kirve.
Bir şarkı söylesene.
Geli tarz. Lil Kuzi.
<laughs> Kuzi.
Ya da ben Kuzi.
Ya yap bakayım bir.
Hazır. Buna hazırsınız.
Hazırız.
Hazır hissediyorsunuz buna.
Hazırız. Bu da konserde zannediyor kendini.
Gel sana diss yazarım valla bak.
<laughs> Ya orospu sesin gitti.
Alo.
Ses gitti.
C. Sıkır sıkır. Başlıyorum, hazırsın.
Baba ama.
Yo yeah. Come on.
Kuzi sabah rap yapıyordu ya, yapsana.
Ha bekle.
Oğlum bite yapsana bite.
Var var yapıyor, durun az ben dinledim.
Amına koyayım hani yeni kalktım, ne yazmıştım ben ne söylüyordum? He?
Sabah da uyumamışsın amına koyayım, yapıyordun. Çadırcı anamıza sövüyordun.
Sana avradını sikeyim.
Oğlum sen hiç iyi yatmadın valla.
Haydi haydi haydi.
Ha dur dur, tam aklıma geldi.
Haydi.
Yeah, come on, come on. Wait abi, racket.
Vay ben.
Oh, why, hey. Yogali, aminoy. Yogali, Tamale. Yogali, aminoy.
Orospu çocuğu.
Yogali, Yogali. Yogali, Yogali.
Bir şey söyleyeyim mi?
Skr, skr. Yeah, baby. Come on.
<laughs> Yeah daddy.
Ay Cino. Right on. Come on. Yeah. Şimdi elime silahı aldım. Hepinizi tarayacağım. Diye ayık olun kendinize ha. Yogali, Yogali, alo, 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 alo.
Çıldıracağım.
Kafayı yiyeceğim amına koyayım.
Malali, Yogali, Domali, Dalali, motherfucker.
<laughs> Ya anama niye sövdün amına koyayım? Anama niye sövdün?
2-0 2-0. Kuzi Rockers.
Bu
Come on. İşte böyle DCS. Yogali, Domali.
Amına koyayım böyle bir şey yok.
Ya.
Kemal
Helal.
Ha vallahi.
oturup dinlerim. Yemin ederim oturup dinlerim.
Ha.
Gelişir gelişir gelişir.
Şimdi harbiden diyorum ben yani feat istiyorum senden, öyle düşün yani.
Ha. Helal olsun.
Beraber bir kayıt.
Yapak. Yapak vallahi yapak.
Vallahi diyorum nakarat okumak istiyorum senin rapine.
Tamam olur.
Evet.
Ne Daddy Records diyorsun? Neydi?
Ha?
Kuzi Records.
Kuzi Records.
Why Daddy Records mı bir şey dedi.
Vay dade.
Ay dade.
Ha, why Daddy?
<laughs>
O şey var ya skur skur. Onun yerine vay dade.
Bir dakika bekleyin geleyim durun.
Durduk.
Dur.
<laughs> Durduk ama.
Harbiden durduk. Niye durduk?
Durun dedi adam amına koyayım.
Doğru.
Çocuğun da böyle stresleri var işte, makarayı kaçırmayayım diye.
Durun diyor ya, bir şey söylese kızıyor sonra bana.
Kulaklığı değiştiriyor aynen. <laughs>
Kira şimdi ben Ali kardeşim için yatmamıştım. Sonra son dakika uykum geldi. Dedim yarım saat yatayım. O uykusuzum. Sözler aklımdan gitti. Ama derseniz bir de Jamaika tarafından bir
Nasıl
Var mı?
ototune basayım size.
yani? Var mı farklı?
Tabii tabii tabii. Bu Amerika'ydı.
Var bir
Bu Amerika'ydı.
Ben Jamaika'yı ben de dinlemedim.
Amerika, Jamaika varsa ben ayrı severim bu arada.
Yeah, come on. Tabii. Bu daha ağır. Bu şeydir. Yeah, yeah. Come on, come on. Motherfucker. Yogali. I'm an only. Yeah, yeah, yeah. Kardeşim yayın açmış. Onu izliyor. Hepimiz izliyor. Çünkü o Yogali. I'm an only.
<laughs> Amına koyayım.
Yogali. Onun ismi Delali. Domali. Ahmet Oğlu. Come on. Yogali. Amin oğlu. Delali. Domali. Yeah.
Ya.
Finish.
Helal, helal, helal.
Vay dade.
Sen bu işi çözmüşsün ama sanki biraz daha birkaç cümle daha kurman lazımmış gibi hissediyorum.
Uğraşacağım. Sana kelime hazinesinde 3 tane cümle var. Yogali, Domali, Amın oğlu. Onları büyüteceğim.
Arada da motherfucker diyorsun, kaçırıyorum sanma amına koyayım. Anama da.
Arada aynen o da doğaçlaması galiba.
Oğlum ben araştırdım, çok dinledim.
Bu tarzda hep öyle diyorlar. Anladın mı?
Şimdi sen bir şey diyeceğim.
Motherfucker.
Orospu kızı.
Rap camiasına girdiğine göre Malatya'nın sen West Coast'unda mısın, East Coast'unda mısın?
Ha.
Yani
West.
West
Artık Diyarbakır'ın bir mamba rapçisi doğdu.
Mamba
Mamra.
Mamba
Mamba
Mambara.
mamba değil o.
Mamba yılan değil mi amına koyayım?
Mumble.
Mamba mı?
Mamba. Elsa.
Elsa da mı geldi?
Elsa da hayırlamaya geldi bu arada, aynen öyle.
Elsa.
Elsa da hayırlamaya geldi.
Al bakayım. Al kucakla böyle yap, böyle yap.
Gelmez ki o, takılıyor kafasına yüreğini.
Ha, Ninja yapıyor. Ninja böyle yapıyorum, geliyor.
Hayırlı olsun de, hayırlı olsun. Ali Bey hayırlı olsun de. Desene kız. Ne istiyorsun sen? Bir şeye geldin sen yine.
Neye geldi o? O bir
Tribe geldi. Neye gelecek amına koyayım?
İzleyiciyi büyük ihtimal gördü içeride.
ya 2-3K bir şey izleniyoruz amına koyayım. Elsa sen de baban 30K izleniyor her yayın.
8 izleniyor oğlum, bu da 2-3 diyor ya, takıldı amına koyayım.
Nasıl 8 izleniyoruz? Bir şey diyeceğim.
Biz onu kandırıyoruz sanıyor Ali.
Ben 8K olduğuna inanmıyorum amına koyayım. Şimdi